Herkese merhabalar <laughs> arkadaşlar. Bugün size dans ederek açılış yapmak istedik. Bugün yanımda İlayda ve Ecrin var. Birlikte bir yarışma yapacağız. Ama dans yarışması değil. <laughs> Ve açılınca bir dans yarışması gibi bir hava verdi ama hayır, dans etmeyeceğiz. Bugünkü yarışmamızda <laughs>
Vuruyorum izninizle. Atamıyorum.
Oo.
Oo.
kim hile yaptı bu silahın nişangahını bozdu?
Evet. Üzülme.
Sen mi yaptın hileyi? Ha?
Böyle şeyler yapma. Wow.
Hedef vurmaca oynayacağız.
Ne kadar büyük bir silah ya öyle.
Abi bunu yani o kadar büyük silah almışsınız ki sığdıramadım cebime, sığdıramadım ya. Böyle bir silah mı olur gerçekten? Evet, bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve likelamayı unutmayın.
Hey hey hey, sakin ol.
<laughs>
Şşş, sakin ol aman.
Herkesten abone olmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, oyun bu arada elimizdeki silah tabii ki de plastik ve boncuk mermilerle <laughs> oynayacağız.
Allah Allah. <laughs> Gerçekten plastik mi ya?
Seni vururum. Seni gerçekten vururum.
Oo.
Bu da cephanemiz.
Cephane.
O zaman yavaş yavaş yarışmamıza başlayalım ama başlamadan önce yarışmanın konseptini de anlatayım şimdi size. Arkamızda hedef olacak.
Allah Allah.
Ve hepimizin 3 tane atış atma hakkı var. Toplamda kimin puanı yüksek olursa yarışmayı o kazanacak ve kazanana 100 lira ödülü var.
Wow.
Ödülü göstermek için Tugay hocamı takdim etmek istiyorum.
Alkışlayalım.
Alkış lütfen.
Para.
Paraya getir.
Arkadaşlar bu arada abime silah zoruyla getirdik.
Herkese merhabalar. Biz çocukken çok oynuyorduk bunlarla. Morartıcı diyorduk biz. Morartıyordu çünkü bir tarafları ama bu çok güçsüz bir şey. Ucuz bir silah. En ucuzunu aldık.
Benim elimi kesiyor ya, böyle bir şey yok.
Şimdi elimizde böyle 3 tane ödülümüz, şeyimiz var, hedefimiz var. Şimdi bunları sıra sıra asacağım. Kazanana da şöyle 100 liralık bir ödülümüz olacak. Evet, güzel para. Yani markete girip yarım poşet bir şey alabiliyorsunuz artık bu paraya.
Evet, sadece o. Bu arada ilk kimin başlayacağını da taş kağıt makas
Kafanıza göre.
Evet.
oyununu oynayarak, tipik oyunumuzu oynayarak karar vereceğiz.
Ben şöyle bir şey, ben çekildim. Siz ikiniz yapın, birinci ikinizden birisi olsun.
Az yaklaşsın da.
Evet.
Hayır ya, yine de
Ben
Hayır, üçümüz
girecek.
istemiyorum.
oynayalım.
Hayır, ödüllü bir yarışma ve adil olmamız gerekiyor.
Bakın arkadaşlar, taş kağıt makas, taş kağıt makas 3 kişiyle oynanmaz zaten.
Oynanır.
Bir kere deneseniz, üçünüz birden yapın bakalım.
Oynanmaz.
Belki bir kişi bir anda
Oynanmaz abi.
Evet.
kazanacak.
Oynanır. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ne oldu? Ben ona göre.
Bu arada hedeflerimizdeki ayrıntıyı da göstermek istiyorum.
Bir şey, bir dakika, o ne ya?
Bu ne?
Menal'in özel isteğiydi bu.
Ecrin'i vuracağız. Bu arada şöyle hedef kağıdımızı da göstereyim. Hangi noktadan vurursanız üzerinde yazan puanı alacağız. Ecrin'in kafasından vurursak 10 puan alacağız. O yüzden hedefimiz Ecrin.
Geçin gözük.
<laughs> Ecrin. Bu arada aşırı heyecanlıyım. Yani daha önce deneme yaptım ama sadece 2 atış atmama izin verdiler. Çünkü yarışmanın kuralları gereği öncesinde deneme yapamazmışız. Gerçekten ne vuracağım, hedef kaçtan vuracağım bilmiyorum. İnşallah Ecrin'in kafasından vururum. Başlayalım o halde. İlk atışım Ne oldu? Galiba dışarı attım.
Yok, bir kağıt sesi duyuldu ama.
Yani geldi mi ses?
Geldi.
Kağıda çarptı sanki. Ya bence vuramamışsındır sen.
Ya da iyi bir yerden vurdum, bilmiyorum.
Sende çünkü ayar yok.
Ucundan kaçtı galiba.
Şu an aşırı merak ettim. İnşallah vurmuşumdur. Şimdi bakalım ikinci atışı da atalım. İnşallah bu seferki daha iyi olur. Ama kağıt sesi gelmiş.
Evet, Menal'in ikinci atışı.
Oh! Atamıyor.
Oo.
Oo, bence iyi vurdun sanki.
Vurdu mu?
Ben kağıdı bile vuramaz diye tahmin ediyordum ama en azından kağıdı vurdu, ne olduğunu bilmiyoruz. Ona birazdan bakacağız.
O kadar da değil. Bu arada gerçekten çok iyi atış atıyorum. Normalde bu denizin orada balonlar koyuyorlar ya, adamlar mermi attırıyor. Mermi attırıyor. Silah attırıyorlar ya. Bir gün abimle onu yapmaya gittik ve ben bütün balonları vurdum. En son baloncu abi bana kızdı yani. Dedi ki bu kadar vurulur mu? Bana balon kalmadı. Tekrardan balon dizmek zorunda kaldı adam. Bu arada gerçek bir hikaye ve bu yaşandı.
Nedense abi hatırlamadı.
İnandık mı?
Hayır.
Neden hatırlamadın ya?
Ben inanmıyorum.
Ay, yanımdaki abim değilse kimdi?
Hayda.
<laughs> Bence ben çok konuşmayayım, yoksa birazdan o fotoğraf benim fotoğrafım olacak.
Wow, yine vurdu.
Vuramadı.
Vurdun mu?
Çıktı, kağıttan çıktı.
Evet. <laughs> Menal'cim. Evet, şu anda gördüğümüz kadarıyla sadece 2 puan alabilmiş gibi duruyor.
Hayır, ortadan vurmuşum.
Ya nerede vurmuşsun ortadan ya?
Görmüyorsunuz ki.
Yok öyle bir şey.
Arkayı da kontrol ediyorum. Sadece şurayı vurabilmiş. Diğerleri karavan olmuş sayın seyirciler.
Olsun be, üzülme. Üzülme.
Evet, Menal'e 2 puan verdik.
Bravo.
Alkışlayalım.
Kim hile yaptı bu silahın nişangahını bozdu?
Evet. Üzülme.
Sen mi yaptın hileyi?
Böyle şeyler yapma.
Ha?
Sıkayım mı?
Bize değil, hedefe sıkacaksın.
Diş, göz, kaş. İzleyin şimdi neler yapıyorum.
Galiba bize sıkacak o.
Oha. Çok efsane bir teknik.
Önce kameraya da göster, nasıl hedef alıyorsun?
Böyle.
Oha, çok iyi.
Vay.
Çok havalı.
İzleyin şimdi nasıl vuruyorum.
Haydi. Ben vuramadım, bari ödül sana gitsin.
İleride keskin nişancıymış.
Polis özel harekat.
Okçulukla ilgileniyor. Wow!
Oo, vurdu.
Wow!
Ama dışarı nereye vurdum?
Evet, tekrar takalım mermimizi. İkinci atışımızı yapalım.
Şimdi alanın dışına vurursam eğer ne oluyor, sayılıyor mu?
FBI'da çalışmaya başlıyorsun alanın içinden. <laughs> Beni vurma. Oraya vur.
Devam ediyorum o zaman. Bu önemli bir detay.
Oo.
Oo.
Nereye vurdum göremiyorum ki.
En son bakacağız.
Son bir tane daha değil mi?
Benim bir şu an kafam acıyor ama bilmiyorum.
Hı.
Vurmuş olabilirsin kafamı.
Ben 12'den vurduğun gibi geldi bana.
Bana da bir kafam acıyor çünkü şu an.
Oo. Sanki bana da öyle gibi geliyor.
İnşallah vurmuşsundur.
Görebildiğim kadarıyla.
Bence vurmadım ama.
Çok yakın ama.
Yakınlaştın ama gel.
Çok yakın arkadaşlar.
Hile yapma lütfen.
İstemeden hep çakallık yapıyorum.
Nereye vurdum be? <laughs> Nereye vurdum?
Bir kağıt sesi duymadı.
Bekleyin arkadaşlar, getiriyorum.
<laughs> Arkaya vurdum.
Bir kağıt sesi gelmedi son seferinden ama umarım elinden fazla vurursun. Gerçekten ben çok başarısızdım.
Ben başarılıydım.
İnşallah sen kazanırsın. Kadın.
İnşallah 50-50 kırışır.
Bak bu kadar aynen. Dua etmemin nedeni bu, 50-50 kırışacağız. O yüzden dua ediyorum. Kaç vurmuş?
Evet. İlayda da 3 puan alabildi. Bir tanesi hiç kağıda gelmemiş. Biri dışarı karavana. Diğeri de 3'e vurmuş. 3 puan aldın İlayda. Menal'i geçtin. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Ecrin de 4 puan alırsa <laughs> tamamdır bu iş.
Görünmedi şu.
Ecrin 4 puan alacak o zaman.
Tebrik ederim, beni geçtin.
Ne demek?
İnşallah Ecrin hiç vuramaz.
50-50 kırışacağız.
İnşallah vuramaz.
Buyurun efendim.
O zaman
Aynen.
Hadi köşeye geçin. Şov başlasın.
bu arada Ecrin'in hedef tahtasında benim olmamı istedi. Ben olunca gaza geliyormuş da bilmem neymiş de.
Bize vuracağım.
Alnından vuracak bence.
Ablaya vurmak günah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ben zaten askerliğimi komando olarak yaptım. Özel yani her şey var. Keskin nişancıydım. Vuruyorum izninizle. Galiba silah kırdım ama bir şey olmaz. Pat ya.
Vuramadı.
Vurmadı.
Dışarı vurdu sanki ama.
Hayır, dışarı vurmadı.
Ecrin, hani sen mahalledeki en iyi moraklıcı kullanan adamdın.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz eskiden mahalleler vardı. Mahalle savaşları yapıyorduk. Böyle saklanıp falan pat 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 falan. Bir kere karnımdan vurulmuşum. Karnım morarmıştı. Öyle yani küçük bir anımı anlatmak istedim.
Dur ben sana veririm.
Teşekkür ederim. Lütfen verir misiniz? Tamam o zaman size bir atışlık avans verdim ben sadece.
Daha demin nasıl vurulmayacağını gösterdim.
Tabii daha demin nasıl olmaması gerektiğini, hani nasıl yapılacağını şimdi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar silahı bir kere şöyle tutacaksınız bak. Bu şekilde.
Hadi bakalım.
Ecrin bir ikiden bir de üçten vur.
Tamam, bir ikiden vuruyorum.
İkisini de vurduklarından birer tane vur hadi bakalım.
Tamam. Şimdi silahınızı böyle... Neyse.
Evet. Son atış hakkı kaldı Ecrin'in.
İnşallah vurmuşumdur, çok gerginim. Çünkü işin ucunda 100 lira var. O 100 lirayı da burada artık bir tane hanımefendiyle harcarım.
Kimseye kaptırmayacağını zannediyorum.
Geliyor, hazır mısınız?
Hanımefendi kim?
O seni hiç alakadar etmez.
Bakmadan sıksana be. Bakmadan.
Sanki Ecrin iyi vurdu gibi geldi bana.
Ben getiriyorum hemen.
100 lira gitti.
Şöyle.
Evet, Ecrin gerçekten bir 2'den bir 3'ten vurmuş.
Ya sana helal olsun ya. Yemin ediyorum bir
Gerçekten.
Adam.
ikiden bir üçten vurmuş yani.
Evet, çekebilirsin hedefi.
Surata bak.
Bunu bilerek mi yaptın?
Yönetmenim ne istediyse o.
Duruşa bak.
Önce avans verdi, sonra bir önce senin puanından sonra onun puanından vurdu adam.
Yönetmenim ne istediyse o. Dediğim gibi ben
Bırak ya, yanlışlıkla yaptın.
gerçekten yok bir.
Orası gözükmüyor.
Öldün, çık.
Acıdı mı kanka?
Ah.
Yalan söyleme, bu küçücük silah acıtmaz.
Bunun şerefine 200 lira vermen gerekiyor.
Kazandı kazandığı için hediye olarak bir tane sıktım.
Hissetmedim bile gerçekten.
Tebrik ediyorum.
Ecrin anlaştığımız gibi değil mi?
Ne? Yok öyle bir şey yok, hayır.
Kırışacağız.
Ecrin gerçekten bir 2'den bir 3'ten vurdu yönetmenin tam istediği gibi.
Ben 100...
Menal berbat bir atış yaptı.
Bir şey söyleme, bence silahla oynanmış.
Bu arada ben birkaç atış yaptım şeyden önce. Hep ondan vurdum. Bayağı iyiyim bu konuda. İlayda seni de tebrik ediyorum. 3'ten vurdun.
Bir de ben bir şey söylemek istiyorum gerçekten bu arada.
Teşekkür ederim.
Hani yönetmenimiz 2 ve 3'ü istediği için öyle vurdum. Yoksa onu da vururdum yani. Bir de sana kıyamadım.
O zaman bak bu kadar iddialıysan tekrar asıyorum.
Aha, aha.
Hı hı.
8'in altında vurursan 100 lira ikisi paylaşıyor. Üstünde vurursan 100 lira daha veriyorum.
Hiç gerek yok ya.
Tamam o zaman bitirdik videoyu.
Dislike atarım.
O zaman hep birlikte de benim kanalıma abone olmalarını
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
ister misiniz?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Kanal açıyoruz birlikte.
Beğenmeyi ve yorum atmayı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoma yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.
Hadi özel dansımız, özel dansımız, özel dansımız. Hadi 3, 3, 2, 1, hadi.
Giderken de evet öyle gitmek lazım. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.